Evet. Sarıçam e, polen şeklinde, daha doğrusu sporlar gibi görünüyor. İlgimi çekti. E, polenlerini nasıl dağıttığını gösterdim size. Hatta şöyle bir görüyorsunuz. Oo, çok da güzel.
Yaprağı da büyük.
Buralarda ahlat denilen yaban armutu. Evet. Uzayan çayırların arasında bir çayır mantarı türümüz var. Ee, çayır mantarlarıyla alakalı Türkiye'de kırktan fazla kayıt altına alınmış türü var. Ee, muhtemelen bu seksendir veya yüzdür. Ülkemizde bulunuyordur. Dünya genelinde üç yüzden fazla türü var. Agaricus ailesi, cinsi. Şimdi çayır mantarlarında birkaç türümüz var. Ee, zehirli sınıfında. Zehirliliği de e, şiddetli sancı, e, kusma, ishal gibi seyrediyor. Çayır mantarları için tanımlama zor olduğundan dolayı, ki biz de doğal olarak hemen tanımlama yapamıyoruz bunu. E, ben bunun kök yapısıyla alakalı, böyle inceye doğru gitmesiyle alakalı, sapının içinin kızarmasıyla alakalı, e, kokusuyla alakalı acı badem kokulu Agaricus litoralis olacağını düşünüyorum. Uyumlu çünkü. on on beş santime kadar büyüyebiliyor. Kızarabiliyor hafiften. Acı badem kokuyor ve çayır ve meralarda oluyor. Çayır mantarlarıyla alakalı bir çayır mantarını bulduğumuzda eminsek ki e, sporları kahverengi olduğu için yaşlandıkça burası böyle kızıl kahverengi alır. Tazelerinde e, daha açık e, kahverengidir. Sütlü kahve gibidir. Çayır mantarı olduğunu eminsek önce e, koku testi yapıyoruz.
Kokusu fenolik, yani aseton gibi, tarım ilacı gibi, ilaç gibi, mürekkep gibi kokmuyorsa bir puan cepte. Yenilebilirliğe bir adım atmış oluyoruz. Bir diğer husus, kestiğimizde veya herhangi bir tarafını, mesela şöyle, elimizi şöyle yapmamız bile yeterli. Sapı da olabilir. Yaptığımızda anında bir sararma oluyorsa ve kötü kokuyorsa o mantarı kesinlikle yemiyoruz. Yani kılavuzumuz bu çayır mantarlarında. Ee, onun dışında iyi kokuyorsa, hoş kokuluysa, e, sararma değil ama kızarma olabilir. Çayır mantarların büyük çoğunluğunda bu mevcut. Bu kurtlanmış, dağıtıyorum o yüzden. E, yenilebilir diyebiliyoruz. E, dünyanın en tanınan, en bilinen mantarı Agaricus genusu türleri. E, bunun da maalesef bir tane bulduk. O da kurtlu çıktı. Çayır mantarıyla alakalı da böyle bir bilgi paylaşmış olayım sizlerle. Bakalım başka ne buluruz.